Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nce hazırlanan 2018-2019 öğretim yılı sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınava yönelik Mart ayı Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi örnek sorularını beraber çözeceğiz değerli öğrenciler. Birinci sorumuzda uzunca bir metin var sevgili öğrenciler. Yetiştirdiği mısırlarla her yıl en kaliteli mısır ödülünü alan bir çiftçi, bu mısırların tohumlarını ekmeleri için komşularına da dağıtmaktadır. Bunu öğrenen bir gazeteci çiftçiye şöyle sorar. Seninle her yıl aynı yarışmaya giren komşularına kaliteli tohumlarından vermeyi nasıl göze alabiliyorsun? Çiftçi şu cevabı verir. Yoksa bilmiyor musunuz? Olgunlaşan mısırların polenleri farklı yollarla tarlalara dağılır. Eğer komşularım kalitesiz mısır yetiştirirse, benim ürettiğim mısırların kalitesi de çapraz tozlaşmanın etkisiyle her yıl düşer. Kaliteli mısır yetiştirmek istiyorsam komşularıma da kaliteli mısır yetiştirmeleri için yardım etmeliyim. Bu çiftçinin farklı tarlaları bir bütünün parçaları olarak görmesi gibi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanları aynı bedenin organları olarak görür. Organlar arasındaki bağı ne kadar sağlıklı ve güçlü olursa beden de o derece güçlü olur. Bu sebeple İslam dini insanların birbirleriyle yardımlaşmasını, dayanışma içinde olmasını ve iyi ilişkiler kurmasını ister. Parçamız bu sevgili öğrenciler. Bu metin evrendeki toplumsal, biyolojik, fiziksel yasalardan hangileriyle ilgili bilgi içermektedir? Şimdi yukarıda olgunlaşan mısırların polenleri farklı yollarla tarlalara dağıtılır ifadesi biyolojik bir yasadan bahsetmektedir. Parçanın bütününe baktığımız zaman fiziksel bir yasayla ilgili herhangi bir şey görünmüyor. Geriye kalan toplumsal bir yasa var. Onu da en alt satırdaki İslam dini insanların birbirleriyle yardımlaşmasını, dayanışma içinde olmasını ister bölümünde de toplumsal bir yasa ifade ediliyor. O halde doğru cevabımız C şıkkında birinci ve ikinci şıkları ifade eden C şıkkını doğru olarak işaretliyoruz. İkinci sorumuzda Osmanlı ve Selçuklu döneminde şehirlerin belirli noktalarına konan sadaka taşları, İslam dininin insanlar arasındaki gelir eşitsizliğini gidermek amacıyla emrettiği yardımlaşmanın büyük bir incelikle yerine getirilmesini sağlıyordu. Cami avlularının en kuytu köşelerine konan silindir şeklindeki bu taşın üst kısmında küçük bir oyuk bulunurdu. İmkanı olan insanlar bu oyuğa bıraktıkları sadakalarla yoksullara onları rencide etmeden el uzatıyordu.
Bu metinde sözü edilen gelenek aşağıdaki hadislerden hangisinin mesajıyla örtüşmektedir? Sadaka malı bereketlendirir. Sağ elin verdiğini sol el görmesin. Rızkının bol olmasını isteyen sadaka versin. Sadaka suyun ateşi söndürdüğü gibi hataları yok eder. Evet sevgili öğrenciler, burada özellikle istenen, ifade edilen sadaka taşının anlamıyla örtüşen şıkkımız bizim B şıkkı, sağ elin verdiğini sol elin görmemesi. Yani insanların sadaka verilirken muhatabın kesinlikle onuruyla, izzetiyle oynanmaması, onun rencide edilmemesidir. Üçüncü sorumuzda bir ayeti kerime, Maide suresi 90. ayeti kerimesi veriliyor. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar ve falokları şeytan işi iğrenç şeylerdir. Bunlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Bu ayet İslam'ın malın, dinin, aklın korunması ilkelerinden hangileriyle ilgili mesajlar içermektedir? Sevgili öğrenciler, Peygamber Efendimiz bir hadisi şeriflerinde beş şeyin korunmasını istemektedir. Bunlar malın korunması, dinin korunması, aklın korunması, neslin korunması ve canın korunması olarak belirtilir. Burada üç tanesi alınmış ve içki, kumar, dikili taşlar, falokları, şeytan işleri olan iğrenç şeyler, <clears throat> bunlar zararlı alışkanlıklar hepimizin bildiği ve bunları kullanan insanlar mallarını heder etmiş olurlar. Yine bu fiilleri işleyen insanlar dinin yasaklamış olduğu bu fiilleri işlemekle dinlerini, imanlarını tehlikeye sokmuş olurlar. Yine özellikle içkinin kullanılmasında aklın, muhakeme gücünün kaybolması aklın da heder edilmesine sebep olmaktadır. O halde biz bu üç şıkkında yer aldığı D şıkkını doğru şıkkımız olarak, istenilen şık olarak cevaplandırıyoruz. Dördüncü sorumuzda iki tane ayeti kerime verilmektedir. Biz gökleri, yeri ve bunlar arasında bulunanları oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık. Enbiya suresi 16. ayet. Diğer ayet-i kerimede göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelip gidişinde selim akıl sahipler için elbette ibretler vardır. Bu ayetlerden aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz?
Evrenin yaratıcısı Allah'tır. Evet, biz gökleri ve yeri, bunlar arasında bulunanları yarattık ifadesi bunu karşılıyor. B. Yaratılan her şeyin bir sonu vardır. Evet, burada sonla ilgili yaratılmış olanların sonlarının geldiğiyle veya geleceğiyle ilgili herhangi bir ifade geçmemekte. Biz devam edelim yine. Kur'an aklın kullanılmasını teşvik eder. Evet, selim akıl sahipleri için elbette ibretler vardır. Ayet-i kerimesinin bu bölümü de bunu karşılıyor. D şıkkında her varlık bir amaç doğrultusunda yaratılmıştır. Oyun ve eğlence olsun diye yaratmadık bölümü ayetinde bunu karşılar. Yani boş yere yaratmadık ifadesi geçer. Demek ki sevgili öğrenciler, burada istenilen doğru cevabımız yaratılan her şeyin bir sonu vardır şıkkı olan B şıkkıdır. Son sorumuzda ben alemlere rahmet olarak gönderildim. Güneşi sağ elime, ayı da sol elime koysalar yine de yolumdan dönmem. Ey Müslümanlar! Şayet birinize haksız bir muamelede bulunmuşsam onu ödemeye hazırım. Kimin hakkı varsa işte şahsım, işte malım, gelsin alsın. Hadis-i şerifleri geçmektedir. Bu hadislerden Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem kişilik özellikleriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Evet, ben alemlere rahmet olarak gönderildim hadisi şerifi Efendimizin rahmet peygamberi olduğunu, merhametli olduğunu, yani D şıkkındaki cevabı karşılar. Güneşi sağ elime, ayı da sol elime koysalar yine de yolumdan dönmem, yolumdan dönmem ifadesi kararlılığını karşılar. Ey Müslümanlar, birinize haksız bir muamelede bulunmuşsam onu ödemeye hazırım, adaletli olduğunu ifade eder. O halde burada affediciliğiyle ilgili herhangi bir ibare görmediğimize göre sorunun istenilen şıkkı A şıkkıdır. Affedici oluşuyla ilgili herhangi bir şey geçmemektedir. Evet, ben teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.